Sene yok. Depremde de ilk mücadele eden kişiler bir şeyler yapıyor.
Bizim yeni açmış olduğu iş yerine geldik. Özellikle bu 6 Şubat'taki depremin yıl dönümü yaklaşmakta. Gerçekten büyük bir acı yaşadık il olarak, ülkemiz olarak. Biz orada muhtar olarak can siparan bir şekilde çalıştık. Hiçbir muhtarımız sağ olsun hiçbir yere gitmedi. O gün bugündür yani yaklaşık 15 yıllık muhtar olmam vesilesiyle hiçbir güne kadar ne mahallemi ne de Adıyaman'ı terk etmedim. Bu deprem şu pandemi yaşadık, kan yaşadık. Ve bu süreçte deprem yaşadık ki 100 yılın depremini yaşadık. Gün oldu küfürler, gün oldu bıçaklar, gün oldu hakaretler işittik ama bir gün Adıyaman'ı terk etmedik, gitmedik. Dolayısıyla Özcan kardeşimizin bizim bu muhtarlarımızla ilgili bu süreci ne kadar zor atlattığımızı bilen bir kişi olarak bizi nezih bir şekilde bugün yaşamış olduğumuz o sıkıntı günlerin anısını bir teşekkür babında bize bir öğle yemeği ikramında bulundu. Bize kendisini gelip kendi iş yerinde hayırlı olsun ziyaretinde bulduk. Kendisine teşekkür ederiz. Gerçekten ince düşüncesi için. Adıyaman Muhtarlar Federasyonu olarak biz bu kardeşimizin ve bunun gibi değerli kardeşlerimizin Adıyaman'a yapmış olduğu güzel katkılardan dolayı, hizmetlerden dolayı da ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum ben. Gerçekten çok güzel bir nezih bir yer açmış. Kendisi kibar olduğu gibi beyefendi kişiliğiyle sevilen bir kişi insan çevresinde. Biz de kendisini seviyoruz. Dolayısıyla burada muhtarlarla birlikte gelip kendisine bir hayırlı olsun ziyaretinde bulunup bize de yapmış olduğu şu güzel nezih içinden dolayı bize sağlıyor. Altı depremden dolayı bütün muhtarlarımızın emeklerine teşekkür ederim. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Gerçekten o nazik düşüncesi bizleri duygulandırdı. Kendisine teşekkür ediyorum sağ olsun. Rabbim yeni iş yerinde hayırlı kazançlar, güzel bereketli işler nasip etsin. Başarılar diliyorum kendisine.
Malum 6 Şubat depremi yıl dönümü yaklaştığından dolayı bizler bu üzüntü hale bizlerde olduğu için bizler de esnaf olarak, Adıyaman halkı olarak ilk günden bu yana mücadelemizi sürdürmeye devam ettik. 27 Şubat'ta ben yine eşimi, çoluk çocuğumu göndermeme rağmen yine ben mücadele ettim fırınımda. Birinci yıl dönümü vesilesiyle Adıyaman'daki tüm muhtarlarımızın yaptığı mücadeleden dolayı bir vefa borcu hissettim. Bir vefa yemeği muhtarlarımıza vermek istedim. O yüzden muhtarlarımızı Özcan'la Lahmacun Pide Salonu'muza davet ettik. Onlar da sağ olsun yanımıza geldiler. Emek vermiş tüm muhtarlardan Allah razı olsun.
Oo iyiymiş. O iyiymiş. Başım. Ben inan ki yüreğim altındayım. Gidiyor muyuz? Dışarıda mı içelim? Burada mı içelim?
Vallahi nerede canınız isterse orada
Sigara içiyor arkadaşlar. Şey, aslında bir karabalık görüyorsun.
İçeride de içebilirsin.
Dışarıda olan.
Sigarayı da içeride içiyorsun.
Dışarıda olan. Dışarıda olan daha mutlu. En azından bir dikkat çeksin.
Başarı diliyorum. Doğan gitmiyor musun? Başarı diliyorum.
Fotoğraflardan bir tane bana atabilir misin?
Kimi tavsiye ediyorsun? Burada kimi tavsiye ediyorsun?
Burada.